Kova ve yükselen kova burçları. Bu yeni ay sizin aile, yuva, kökler dediğimiz evinizde gerçekleşiyor. Buradaki temalarla ilgili, bu konularla ilgili beklenmedik şans ve fırsatlar yaşayabileceğiniz bir zaman dilimindesiniz. Taşınma planlarınız varsa ya da ev alma, satma, belki de kiralama gibi durumlar söz konusu ise bu anlamda destekleyici görünümler alabilirsiniz. Sadece ev alma, ev satma gibi değil, belki bazılarınız için arsa ya da topraksal konularla ilgili alım satım süreçleri de meydana gelebilir. Eğer ortaklı mülkler söz konusu ise bu mülklerle ilgili bazı paylaşmalar, bunlardan gelen bazı para girişleri ya da bunlarla ilgili bazı görüşmeler de yaşayabilirsiniz. Ve aynı zamanda ev içinde tadilat, dekorasyon, işte badana, boya gibi diyebileceğimiz tarzda kendi konfor alanınızı iyileştirebileceğiniz, belki eşya değişimi bile olabilir bu. Kendi yaşam alanınızı biraz daha konfere ettiğiniz bir zaman diliminde olabilirsiniz bu yeni ay ile birlikte. Ve bu süreç içerisinde bazı gündem maddeleriniz çalışma hayatınızla da ilgili olabilir. Ama bu çalışma hayatı aile şirketiyle ya da aileden biriyle bir ortaklık şeklinde olabilir. Uzun zamandır çalışıyorsunuzdur, belki işinizden ayrılıp eşinizle ya da ailenin bir ferdiyle birlikte ortaklaşa işler de yapmak isteyebilirsiniz. Belki bunun planlamasını da yapabileceğiniz bazı gündem maddeleriniz oluşabilir bu yeni ayla birlikte.